Rüyada buğday görmek ne anlama gelir? Kardeşlerim, rüyada buğday görmek böyle zorlukla, meşakkatle, güçlükle meydana gelen, sahip olunan şerefli helal mala, altına ve devletten bir iyilik görmeye işarettir kardeşlerim. Buğday hayrın ve bereketin bir işaretidir sevgili kardeşlerim. Rüyada buğday yediğini görmek Allah'ın emirlerine uymaya, faziletli bir mümin olmaya işarettir. Bazen de yol manasına gelir derler. Böyle gurbete gitmeye, orada çalışıp kar elde etmeye, para kazanmaya işarettir. Mevcutta sahip olduğu görevinde, işinde kıdem almaya, terfi etmeye, görevde yükselmeye, statüsünün ve mevkisinin yükseleceğine işaret eder kardeşlerim. Eline buğday geçtiğini gören kimse altın alır derler. Ya altına sahip olur, altın. Kardeşlerim, çok tanınmış bir insan olacağınıza da işarettir rüyada buğday görmek. İbadetini aksatmayan salih bir kimseye işaret eder. Ayrıca bazı rüyalar gibi duruma ve mekana göre çeşitli çağrışımlar yapar. Bazen kardeşlerim böyle geçici üzüntüye tevil edilir. Bazen de çocuklu aileyi veya bir gebe kadını e, tarif eder, tabir eder. Kimi zaman da buğday görmek yılın bereketli geçeceğine işarettir. Bir çiftçi, bir köylü, efendim buğday eken, diken, biçen birisi rüyasında buğday görse o yılın bereketli olacağına işaret sayılır. Bazı yorumcular da buğdayı kardeşlerim e, başarıyla beraber başarıya e, tabir ederler. Bir de buğday başağıyla beraber, başağının içinde hani buğday görmek kadına işarettir derler. Böyle sarı başağıyla beraber görmek o kişinin ailesinde bir hastalık olduğuna işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada başkasının tarlasından buğday toplamak rüya sahibinin kıt kanaat geçineceğine ve bazen başkasına da muhtaç olacağına, o duruma düşeceğine kardeşlerim işaret eder. Rüyada buğday satmak Az bir para karşılığı buğday sattığını görmek hayır ve esenliğe işaret, zühd ve takvaya işarettir sevgili kardeşlerim. Dünyaya fazla itibar etmemeye, kullukta içten davranmaya işarettir diye ifade edilir. Buğdayı böyle biraz pahalıya sattığını görmek, Allah uzak etsin, Rabbim Teala muhafaza buyursun. Dinde hatalı davranmaya, bir takım yanlışlar işlediğine kardeşlerim tabir edilir. Rüyada buğday satın almak, bolluk, ucuzluk, çoluk çocuğun çok olmasına, zenginliğe ya berekete, variyete işarettir kardeşlerim. Buğday satın almak berekete ve neslin çokluğuna işaret eder. Rüyada buğday almak bolluk, bereket, zenginlik anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Rüyada eve buğday satın alınması geçim zorluğuna işarettir. Alınan buğdayın yenilmesi o da maddi kazanca kardeşlerim delalet olarak sayılır. Eve buğday almak geçim sıkıntısının giderilmesi anlamına da gelir kardeşlerim. Alınan buğdayı yediğini görmek para kazanacağına işaret. Ya bir yerlerden bir şeylerden gelir elde edeceğine kardeşlerim işarettir. Rüyada birisine buğday verip yerine arpa aldığını görmek rüya sahibinin ticarette, alışverişte aldatılacağı, kandırılacağı anlamına gelir. Bunu dikkat, uyarı, ikaz olarak alabiliriz. Dikkat et anlamında kabul edebiliriz kardeşlerim. Bir kimse rüyada buğday satın aldığını görürse derler ki rüyayı görenin, rüya sahibinin bolluk, bereket ve çoluk çocuğa karışacağına işaret eder. Eğer buğday ektiğini görürse rüya sahibinin hayırlı işler yapacağına kardeşlerim işarettir. Rüyasında bir kimse buğday sattığını görse rüyayı görenin işinden uzaklaştırılacağı anlamı da çıkıyor bu rüyadan. Eğer buğday satandan, bir buğday satıcısından buğday satın aldığını görse rüya sahibinin bir devlet kapısında iş bulacağına bir işarettir kardeşlerim. Evet. Rüyada buğday pazarı görmek kardeşlerim, buğdaya ihtiyacı olduğu için buğday pazarına gittiğini, orada bulunan buğdaylara el sürdüğünü görmek, böyle yöneticiler için başarıya, diğerleri için de rızık ve mala işarettir sevgili kardeşlerim.
Buğday pazarını veya burada buğday satanları, buğday yığınlarını görmek, buğdaya ihtiyacı olan bir kişi için geçim sıkıntısına işarettir. Diğer kimseler için dünyanın devamı için gerekli olan gayrete kardeşlerim bir işarettir. Biraz gayret etmek, sahi etmek yani. Sevgili kardeşlerim, koşmak. Rüyasında taze buğday yediğini gören kimse Allah'a itaatkar bir kul olur. Onun emirlerini yerine getirir, yasaklarından da kaçınır. Efendim, yararlı işler yapar. Kuru ve kavrulmuş buğday yediğini görmek o iyi değildir. Üzüntüye ve kedere işarettir. Suda haşlanmış böyle bulgurluk buğday yediğini görmek rızkın ve bereketin işaretidir kardeşlerim. Ekilen tarladan buğday yerine böyle acı ve yenmesi böyle adet olmayan bitkiler çıktığını görmek. Buğday ektim, başka bir şey çıktı. O da malınızda bir şüphe, kazancınızda bir şüphe var demektir. Şüpheli mal. Allah muhafaza etsin. O da iyi değil hocam. Bir insan, bir mümin kazancından emin olmalı. Yani ben emek ettim, ben çalıştım, yoruldum, terledim ve yaptığım mesainin, yaptığım çalışmanın karşılığında evet işte bu parayı kazandım diyebilmeli. Allah bunu nasip etsin. Yeşil buğday başağı görmek kardeşler ibadet etmeye e, işarettir. Allah'ım nasip etsin. Çok güzel bir rüyadır. Yeşil böyle buğday, böyle başaklar falan görmek. O da kardeşlerim güzeldir. Yaş buğday yediğini görmek rüya sahibinin dini yönde doğru olduğunun işaretidir kardeşlerim. Buğday biriktirmek fakat bunların bozulduğunu görmek ele geçecek maldan bir fayda göremeyeceksin demektir. Ya rüyada çok böyle buğdaya sahip olduğunu fakat ihtiyacı olmadığı için ona el sürmediğini gören kimse izzete ve şerefe erişir diye ifade ederler sevgili kardeşlerim. Rüyada böyle bir yerde toplu halde buğday başakları görmek haksız kazanılmış mal ve dünyalık anlamına gelir ki burada yine bir ihtar, ikaz, uyarı olabiliriz. Ee, mala, mülke, kazanca dikkat etmek, helalliği, haramlığı, şüpheciliği, o şüphelilik durumuna kardeşlerim iyi dikkat etmek lazım. O dengeyi iyi kurmak lazım. Rüyada böyle başak biçmek, buğday başaklarının biçilmesi gençlerin ölümüne işaret.
Sarı başak, yeşil başak gençlerin ölümüne, sarı başak da yaşlıların ölümüne işarettir. Sizler de gördüğünüz rüyaların tevillerini, tabirlerini, yorumlarını merak ediyorsanız inşallah buraya yorum kısmına yazın. Rüyalarınızın tabir ve yorumlarını inşallah sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.